Dostlar, 11 Kasım 2025 9.45 eşleşmeleri belli oldu. Bakın, tekrar anlamayan bazı arkadaşlarımız için özellikle hatırlatıyorum. 9.55'e kadar bunlar değişebilir. Kesin sonuçlar değil arkadaşlar. Tamam, sadece bunları dinleyebilseniz yeterli diyelim. Yükselen 191, düşen 146. Çünkü bazıları arkadaşlar gerçekten kedi kıçını görmüş yara sanmış gibi oldu. Ekogreen'e baktığımız zaman tavan gözüküyor. Güler Yatırım Holding tavan gözüküyor. Menderes tavan gözüküyor. Ege Pro tavan gözüküyor. Konya tavan, Tera tavan, Ata TB tavan, Demirler Gıda da arkadaşlar tavana yakın gözüken hisseler olarak karşımıza çıkarken Onur Yatırım taban gözüküyor. Alves taban gözüküyor. Klimasan taban gözüküyor. Mogan, Gedik, Dardanel, Gezinomi, Kront, Emkel, Tektu arkadaşlar ve Kuagranit'te Bahadır Kimya, Marmara, Adesya'da tabana en yakın hisse olarak karşıma çıkıyor. Bakın, bunlar açılışta 9.55'te değişebilir. Kandıralı, özellikle sana söylüyorum. Kandıralı artist var bir tane arkadaşlar, ona söyledim. Hemen şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Çünkü bazıları gerçekten arkadaşlar böyle öyle güzel konuşuyor ki. <laughs> Komedi ya vallahi. Neyse arkadaşlar, listeniz varsa aşağıdan bakarsınız şöyle. Teşekkür ederim, sağ olasınız.